Merhaba, ben Melisa Melek Daşık. Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere hat sanatının çağımızdaki en büyük temsilcilerinden biri olan Reisü'l Hattat Hasan Çelebi'yi saygı ve rahmetle anıyoruz. O sadece bir hattat değildi, aynı zamanda bir gönül insanı, bir ilim adamıydı. Hasan Çelebi, klasik Osmanlı hattının izini süren, onu hakkıyla temsil eden ve geleceğe aktaran bir sanatkardı. Kendisi yıllarca emek vererek binlerce esere imza attı. Ama belki de en büyük eseri yetiştirdiği talebelerdi. Onun talebeleri dünyanın dört bir yanında bu kadim sanatı yaşatmaya devam ediyor. Her biri hocasının izinden giderek sanatın ruhunu hem de ahlakını taşıyor. Hasan Çelebi'nin mürekkebine sinen sadelik, harflerine yansıyan zarafet ve kalbine yerleşmiş hikmet onu sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir irfan eri kılmıştı. O harfleri sadece yazmadı, onlara can verdi, anlam yükledi. Ve bizler de onun ardında bıraktığı bu zengin mirasa sahip çıkmakla mükellefiz.